Dolayısıyla uçtum, kaçtım, keşif gözüm açıldı, şeyh oldum, hak, hakka yakindeyim, üç bin tane müridim var. Bunlar boş mu? Benim de Facebook'ta üç bin tane arkadaşım var. Boş görmeyin yani. üç bin tane arkadaşım var benim. Ama bu bir şey ifade etmiyor. Kavga yapsam on tanesi gelmez. Buradan bir sekiz on tane kardeş gelir anca. Başka kimse gelmez yani. üç bin arkadaş orada sadece izliyor. İzleyici. Takip. Adı üstünde takipçi. Cihattayız. Hiçbir tanesi buraya gelmiyor. Ben internetten seyrediyorum hocam diyor. Kardeşim dört kurşun yersen burada bir tanesini sen yiyeceksin. Ben on tane cepheyle savaşıyorum. Ölüm tehditleri alıyorum. Umurumda değil. Müslüman asla ölümden korkmaz. Benim ölüm, ölüme bakışım bir bebeğin doğumdan korkması kadar. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum çünkü yaşamadım. Yaşayacağız bunu. Öyle bir korkum var sadece. Yoksa mümin asla ölümden korkmaz. Yaptığım iş üzere ölürsem ne olur? Bana ne denir? Şehit. Bu kitapta onlarca ayet var şehitlerin övgüsüyle alakalı. Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerine hiç girmiyorum. elliden fazla hadisi var şehitlerle alakalı. Zaten istediğim makama ermiş olacağım. Ama ben dört tane kurşun yemeği göze alıyorsam bir tanesi de sen koluna bacağına falan girmesine göze al yani. Gel şurada bir destek ol. İnternetten izlemeyle olmuyor. Mesele bu. Buna cihat şuuru denir. Allah için birileri taşın altına kellesini koymak zorunda. Birileri taşın altına kafayı kelleyi koyacak. Yoksa gençlerimiz eşcinsel oluyor, ateist oluyor, deist oluyor. Ve çocuklarımızı bizden çalıyorlar, kafirler kullanıyorlar. Ve sonra toplar, silahlar bize dönüyor. Kendi çocuklarımız bize ateş etmeye başlıyor. Bu sahtekarlara karşı dikkatli olun kardeşler.